Evet gençler, hepinize videoya hoş geldiniz, sefalar getirin. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuz diye umuyorum. Bugün başkanda gördüğünüz gibi gençler, bu herkese yapılan bir şey biliyorsunuz. Bu sefer benim başıma geldi. İlk defa zaten böyle bir şey yaşadım. Kışkırtma yaptılar bana. Normalde farklı bir video çekiyordum. Yani elimden geldiğince hani güzel editlemeye çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Normalde farklı bir içerik çekerken bir anda böyle üstümü falan gelindi. Fazla şey yapmayacağım. Yarın şunu yapacağım. Aklımda şu var. Bir gün boyunca ne yaptığımı çekmeyi düşünüyorum. Biliyorsunuz bu normal zaten bir içerik, bir vlog tarzı. Eğer bunu istiyorsanız bu video iki bin like. Fazla bir şey değil. O yüzden üşenmeyip like atarsanız çok sevinirim. Atmadınız ama olsun, canınız sağ olsun. Canınızı yerim. Sizin abone olmayı unutmayın. Ayrıca içerik masasına W Soldier kodunu kullanırsanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Hadi bakalım videoya geçelim. Keyifli seyirler dilerim. Hani kaçtır uğraşıyoruz? Niye böyle yapıyorsun yani? üç saattir video çekmeye çalışıyoruz. Niye trolleyip trolleyip duruyorsun oğlum?
Abi tamam abi hadi.
Evet gençler, şimdi oyuna geçtik. Ekavo ile beraber teorilerimizden bahsedeceğiz. Elimde yine çok güzel bilgiler var ama önce mahalleyi bir şamarlamamız lazım. Hoş geldin Ekavo'cum, öncelikle ne yapıyorsun?
Hoş bulduk abi.
Mahalleye gidiyoruz. Oradan bir tokadı başlayacağız. Elimde efsane şeyler var. Devam et, izleyelim. Gençler bu arada Ekavo'nun kanalında açıklama kısmında linki var. Gidip de ona abone olabilirsiniz. Kendisine bir bakın derim. <laughs> Kendisine bir bakın eşek sıpasına. Oy lama var. Çok güzel, çok güzel. Ekavo aferin. Böyle bir, bir yerinden bal damlıyor yani, biliyorsun ha.
Abi
Es. Niye öyle oldu? Hop bir dik. Ekavo çok güzel yere geldim. Yani hemen adam kontrolü.
ben bu arada matlardan sana vermiyorum.
Şuradan bir Ekavo bir canı var.
Ben direkt gidiyorum. Sen kasarsın.
Eee ya olur mat bölüşme hesabı kardeş hesabı.
Adam burada.
Bir tane daha var. Bir geliyor.
Burada abi. Lan kazmalıyorum.
Kardeşim.
Abi artık vur şunu.
Ekavo bu nasıl bir can? Burada adam adam var Ekavo. Aa burada.
Dur abi, silah alıyorum ben.
Tam Ekavo Allah çarpsın bir canı var. <laughs> One tap attı Ekavo. Çok iyi.
Abi adamları göremiyorum ben sen sen.
Hey bir tane daha var Ekavo. Lan Ekavo.
Geldim geldim.
Bebeğim benim koçumum ya. Helal, bir tane daha var, bir tane daha var. Hadi koçum benim, lütfen al bunu Ekavo. Adam.
Aldım aldım aldım, sen rahat ol ya.
Yarın oğlum benim, seni seviyorum Ekavo'cum. Seni ben şu an yalarım bak.
Dur abi dur. Abi. Abi klavyenin bağlantısı kopuyor.
Ne yapıyorsun oğlum, kaldırsana. Ya kankam yapma, trolle bak.
Bak lan.
Ne yapıyorsun oğlum, kaldırsana.
Abi klavye kendisi gidiyor.
Hey biri gelecek kankamcım.
Ne yapıyorsun? Hesabı. Yapma yani.
A few moments later.
Abi bak.
Ekavo kaldırsana oğlum, dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Neyse abi vallahi bir şey yapmıyorum.
Kaldır koçum. Adamsın kardeşim.
Abi tamam. Bir de yok.
Gençler Ekavo şımarıyor diyenler yorumlara artı bir yazsın. Ne yapıyorsun kankam? Ekavo'cum. Burada adam var, adam var, adam var.
Abi elimden.
Ekavo beni vuracak.
Çatıda çatıda.
Kanka matım yok Ekavo'cum lütfen. Bu bende. yirmi bir yedi var.
seksen üç crack.
Nak.
Crack.
Çok iyisin, burada adam var. Ekavo bir can. Ekavo bir can, Ekavo.
Öbürü de crack.
Ekavo neredesin?
Abi ben diğerine gidiyorum dedim ama abi bak.
Kanka ama bak işte diğerine gitme. Diğerine gitme.
Ha.
Hey senin matın yoktu paşa.
Abi atıyorum zaten elimden geldiğini.
Ne yap? Ya Ekavo ne yapıyorsun ya?
Adam geldi abi.
Çok iyi. Aa daha şeyi var, arkadaş var.
Evet abi. Bak orada hemen kaldır beni dedi.
Oğlum kaldırsana beni, nereye gidiyorsun? Hadi kaldır bebeğim. Ekavo bizi kaldırıyor. Tekrardan diriliyoruz arkadaşlar.
Abi elim kaydı.
<laughs> Allah Allah, tövbe tövbe.
Abi klavye sıkıntılı biliyorsun.
Ne yapıyorsun oğlum? Allah Allah. Ekao trollüyor mu? Ne yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsun Ekao?
Yok abi ne trollemesi?
Bir dur şu.
Video çekelim bak, kaç lira uğraşıyoruz, yapma gözünü çapanı yediğim ya.
Abi trollediğim yok.
Allah Allah.
Biliyorsun video çekiyorum.
Kaç yıl uğraşıyoruz yani biliyorsun. Yapma bir dur. Gel gel arabaya gel Ekao.
Araba bulalım da.
Gel gel, çok güzel araba var. Şu chest'i açak hemen. Ekao bak harbi bokunu çıkardın, yapma canım benim, yapma yapma. Allah Allah. Al ben de yapıyorum, al al.
Doğru düzgün.
Al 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 al.
E bak kapatıyorsun kendini işte al. E tamam abi olabilir.
Ben de kapatıyorum, al al. Oğlum adam geldi lan.
O, o.
Headshot dedi E K bire.
Öldüm abi ben.
Nak bir E K O. Çok iyisin.
Aa, öldüm abi ben. Hadi abi alırsın onu. Helal helal helal.
Oh. E K O.
Of çok iyisin ya.
Çok iyi. <laughs> Vallahi billahi sıfır matla gençler böyle zık çık.
Abi dur arkadaşım arıyor ya, iki dakika dursana.
Oğlum dur bari matla kapatalım dur.
Abi bir dakika bir dakika.
Uy, gençler çıkan şeye bakın.
Abi bir dakika. Kanka ben arayacağım seni ya şimdi Berkay. Bir dakika Berkay abi dur ya bir.
E K O'cum dalga mı geçiyorsun?
Tamam abi bir dakika, önemli bir şey.
Allah Allah, kapatsın oğlum, sonra konuşursun.
Önemli bir şey abi. Tamam kanka ben arayacağım seni tamam.
Of E K O of.
Tamam kanka hadi konuşuruz ya, kapatıyorum hadi bay bay.
Evet gençler, şimdi mahalleyi tokatladık. Şimdi elimde çok güzel teoriler var. Şimdi soruyorum. Gençler biliyorsunuz Fortnite şu sıra biraz oyuncu kaybediyor. Sence Fortnite nereye gidiyor? Ne zaman düzelecek bu güzel Fortnite'ımız bizim?
Ha bence bu Fortnite daha düzelmez, oyun bok yoluna gidiyor zaten gençler, siz de bırakın oyunu. P U B G'ye falan geçin. O kadar yeni güzel oyun var.
Oğlum dalga mı geçiyorsun Eko? Dalga mı geçiyorsun Eko?
O kadar yeni güzel oyun var.
Biz bu oyun videosunu çekiyoruz. Sen niye çekiyorsun o zaman? Böyle şeyler deme lan videoda. Allah Allah. Güzelce konuşsana oğlum. Hani mantıklı şeyler söyle. Bok gibi bok gibi diyerek neyini savunuyorsun yani?
Ben direkt bok gibi diyorum.
Adam var adam. Dur dur. Gençler bir dakika açıklıyorduk hemen. Adam var. Adam görmedi beni Eko. Aa başka adamlar gelmiş. kırk iki white yedi. Eko kırk iki white yiyor. Tepede adam var. Sana bakıyor sana bakıyor.
Abi yukarıda da var. Abi o o.
seksen üç şart Eko. Ne yaptın bebeğim ya? Eko oğlum bir dur Eko dur bir la dur la. Allah.
Abi klavye takıldı bak yine.
Yapma Ekabo'cum lütfen bir dur kaldırayım mı ya? Trolleme bir. Dur kit atacağım bekle. Ben gidiyorum. Bu adam nereye gitti? Aa burada.
Burada bir yerde abi.
Hes nereye gitti? Ya çok iyisin, bir dakika bir dakika mini alsam bir dakika.
otuz iki crack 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 crack.
Hayır.
Adam ayda ya.
Oğlum.
Nane yedim abi. Abi korumuyorsun bir şey yapmıyorsun ya.
Ekabo'm ne yaptın ya?
Çağırıyorum yanıma da geldin yok ya.
Ah be canım benim ya.
Abi çağırıyorum o kadar geldin yok.
Oğlum nasıl, niye gidiyorsun?
E dedim abi gidiyorum diye. Bak sen ne öleceksin?
Hayır.
Aferin abi.
Oy!
Helal be abi. Aferin aferin.
Oy gençler buraya bir oy alalım ya lütfen.
Yukarıda abi.
Eko salıyorum seni.
Git abi git ya. Abi gelmedin bir saat yanıma.
Görmüyor musun? <laughs> Allah Allah. Gençler anlatamadık bu arada. Şimdi... Oy!
Helal.
Gençler biliyorsunuz ki önümüzdeki sezon Fortnite için çok kritik bir sezon.
Cevaplarım abi.
Çünkü Chapter ikinin sonuna yaklaşıyoruz. Ekao, sence bizi önümüzdeki sezonda neler bekliyor? Bana bir şöyle hemen kısa bir açıklama yapar mısın? Lütfen rica ediyorum.
Ya bence arkadaşlar oyuna G T A falan gelecek.
Evet.
G T A altı geliyor biliyorsunuz.
Ya Ekabam ne G T altısı ya. Allah Allah. Oğlum güzel bir şey söylesene, dalga mı geçiyorsun benimle ya? Evet Ekabo seni dinliyoruz. Buyur. Evet tam sen de Ekabo'cum.
Efendim anne.
Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Allah'ım söveceğim şimdi bir şeye ya.
Ne videodayım, tamam sonra yaparız. Tamam anne sonra yaparız.
Vallahi söveceğim şimdi ya. Yani Ekava gerçekten inanılmaz bir çocuksun ya.
Abi ne yaptım?
Tamam bir şey yapmadın hani de. Yanımda bir sürü adam var. Es ne oluyor lan?
Evet doğru düzgün oyna da al şunları ya. Daha ne diyeyim ben anlamıyorum.
O içinde kaldım. Oh yeah. Ekava ben niye böyle oldum?
Oo. Öldün ki.
<laughs>
Sor abi tamam hadi sor.
Daha sorması mı kaldı? Diğer video çekeceğiz artık. Ağzıma sıçtın yani.
Ya.
Sıçtın attım videonun içine anasını satayım. Ekava izliyor musun? Gençler bu.
Aa, önündeki adamı görmüyorsun ya.
Aa önde lan. Şimdi gördüm.
Önündeki adamı görmüyorsun.
Oy Ekava.
Heh.
Ne?
Tamam.
Hayır. Allah Ekava niye böyle oldu?
Öldün abi ya tamam.
Ölmedim ölmedim. Zaten sıçtın Ekava bu videonun ağzına ya.
Önündeki adamı vuramıyorsun.
Bu videoyu şey yapmayacağım ben. Sağ olasın.
Ben bir şey yapmadım abi. Sen doğru düzgün şey yapmıyorsun hani.
Herkes beni tarıyor. Oy.
Helal. Aferin ya hadi.
Tövbe estağfurullah ya.
Hadi hadi.
Söveceğim şimdi ama ha, hadi hadi ne.
Uzatma tamam. Allah Allah. Gördük Highground'ı bak.
Al gördün Aykaran'da ne oldu?
Adam aldı Highground'ı.
Kesin almıştır.
Ya vur artık şunu. Oo.
Ah be öldü zaten o. Hes vuramadım. Anak.
Aferin aferin.
Oh yeah kamu.
Helal. Söylüyorum ya abi dinlemiyorsun ki. Kendi kafana göre oynuyorsun. Ya ben öyle bir söveyim.
Nereye gitti bu adam?
Heh.
Oy.
Aferin.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Çocuk harbi sıçacağım ağzına ha.
Ya. Abi bir şey yap.
Hani kaçtır uğraşıyoruz, niye böyle yapıyorsun yani? üç saattir video çekmeye çalışıyoruz. Ne trolleyip trolleyip duruyorsun oğlum?
Abi tamam abi hadi. Berk abi. Duyuyorsun değil mi? Engellemedin. Berk abi vallahi.
İyi bok dedin yani, video çıkacağım diye harbi ağzıma sıçtın. Bütün günün gecemin ağzına ettin yani. Eyvallah, çok sağ ol.
Abi vallahi özür dilerim.
Bundan sonra.